Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars'ta ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ufak bir duyurumuz olacak ve aynı zamanda da video çekeceğiz. Arkadaşlar aslında üzücü haber diyebilirim. Çünkü ne bileyim ya. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Teste yanlışlıkla veli sildirdim. Arda yani ekipçe video çekecektik çünkü. Alan yok diye mecbur öyle çekecektik. O yüzden sildim. Ve hesap gitti arkadaşlar. Yani kusura bakmayın ve hesap gitti, o yüzden bir daha test videosu gelmeyecektir. Onu söyleyeyim size. İkincisi Brawl Stars, PUBG, bir de Brawl Stars, PUBG, bir de Minecraft videoları gelecek sadece. Onun haricinde başka video gelmeyecek. Karla da yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Royal Pass, Brawl Pass. Büyük kutu açacağız. Sezon katlayacağız. Evet. Savaş topu değil de tek bir hesaplaşma gireceğiz. Arkadaşlar daha çok Brawl Stars videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da belirtebilirsiniz ve yarın arkadaşlar yarın şey çekeceğiz. PUBG büyük ihtimal. Ne zaman yayında olur bilmiyorum. Sen şunu al bakayım. Sakin ol kardeşim. Kardeşim sakin ol. Öleceksin kardeşim.
Öldü galiba adam. O Piper. Bundan sonraki el Bo alabilirim. Bo'yu gerçekten seviyorum. Şu Piper'ı çok istiyorum. Efe'nin annesi. Efe'nin asisi of Piper hayvan gibi vuruyor abi. Efe'nin az hesabını alacaktım. Ne kullanıyordum. Bir hafta bile olmadı. Sonra dedim ki bugün hatta bugün veri sildim. Dedim ki ben bu hesapla oynayacağım. Efe'nin hesabı gerek yok. Evet. Brock'la kaldık galiba. Yok, Piper'la kalmışız. Abi adam nasıl vuruyor ya? Hayvan gibi vuruyor ya. Hop. Vuramadık. Hop. Hop. Of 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 of. Ne oldu ne oldu? Hop. Hop. Aga abi çok pis ya bu. Piper hayvan gibi. Ama 8 kupamızı kazandık mı kazandık. Yani Carl'ı gerçekten seviyorum. Çok güzel. Dynamike'yi alırım. Şunu alalım. Da yükselteceğim aga. Bunu da seç. Evet. Arkadaşlar Brawl Stars sarıyor bir zamandan sonra. Ya, İnanmıyordum. Gerçekten sarıyor. Yani Minecraft'ta çekeceğiz. Sözüm var biliyorum. Ama olmuyor yani. Öldürmüşüz lan. Adamın ölüsüne sıkıyoruz. Şunu da alalım. Evet. Jesse'ydi galiba. Hop. Oga oga oga. Efsane çatışma. Sen şunu al. Umut Şahin. Soyadımız aynı. Bu arada kanalın ismini Mr. Şahin yaptım orada. Onu fark etmişsinizdir.
Evet. Arda'nın da Mr. Spy. Yani soyadlar olarak yapıyorum. Şunu al bakayım. Ölmen lazım artık. Ölmen lazım artık. Kaç kere vuracağım daha ya? Sen şuradasın biliyor musun? Nerede lan? Sen buradasın. Hop, bu burada. Hop. Bu abi. Bu abi. Aha, sakin ol. Sen ultimi biliyor muydun? Boom. Babuş gel buraya. Sakin ol, sakin ol. Reis sakin ol lütfen. Ben bir şey yapmadım. Oha, adam nasıl vuruyor ya? Duvardan vuruyor. Sen şunu al bakayım. Arkacı. Yavaş gel. Abi sıkıştım. Sıkıştım baba. Şunu al. Çok güzel. Şunları al. Aga aga. Ne oluyor? Canım şurada olması lazım. Burada mısın? Sen buradasın. Sen burada mısın? Burada mısın? Hop hop, sakin ol. Rabi sakin ol. Abi. Ben bir oyun almadan gitmeyeceğim lan. Yine 8 kupa aldık. Evet. Çıktım. Of. Brawl Pass. Hop 10 tane taşımızı da alalım. Şunu açıyorum. Ve büyük kutumuzu artık karakter gelmesini istiyorum. Karakter gelmiyor. Evet, karakter niye gelmiyor? Evet. Boğumuzu alalım artık. Boom. Evet arkadaşlar. Bu videoda montaj olmaz diye düşünüyorum. Aga baştan öleceğim gibi. Aga baştan öleceğim. Baştan öleceğim baştan. <laughs> Abi 104 canla ya sen. Kurtuldun mu sen ya?
Evet. Şunu alalım artık. Arkadaşlar yarın ekipçe efsane bir video geliyor. Yani kaçırmayın derim. Yani yarın çekeceğiz. Yarın çekeceğiz arkadaşlar. O kadar değil yani. Her gün video mu atacağım lan size? Ama arkadaşlar yarın çekeceğiz videoyu yani. Efsane bir video olacak. Her şey hazır. Ya ekibin de kanalı var bu arada. Caz yapmayın. Onlar da abone olacaksınız yani. Şimdi Brock'la. Caz yapma. Görün ben ha. Hop. Abi sakin ol. Ama abi. Sıkıştı mı? Oo El Primo abi. Lan caz yapma. Bum. Ne oldu? Canım az canım. Canım az. Canım az. Lan caz yapma. Hesaplaşma değil bu arada. Adam geliyor. Kaçmam lazım. Hop. Doyamazsın tadına. Hop. Ananı! Senin ananın. Abi senin gibi şerefsiz ya. Arkadaşlar son maçımı atıyorum. Ve son maçımı kimle atacağım biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Abi şunun tavşanını çok seviyorum. Bunun tavşan skinini alacağım bir gün ya. Tavşan skinini bulup alacağım bunun tavşan skinini. Efsane seviyorum bunun tavşanını ya. Bu arada güncelleme güzel galiba, yeni karakter gelmiş arkadaşlar. Bum. Bum. Şu an iftardan sonra da çekiyorum yani videoyu. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin diyorum. Son bir elimiz var. Şunu da al. Abi ne kadar olsun. Direkt bas şuna ya. Son vuruş mu?
Kurşun doldu. Bom. Abi aferin Rick be. Rick miydi onun adı? Rick diye hatırlıyorum. Gel buraya. Burada oyuna daha yeni başladım. Abi şunu çok seviyorum ya. Bir de oyunda patlıyor ya şerefsiz. Bu. Abi. Ananı ben senin. Öldü güzel. Ya abi ben bu şerefsiz bu adam ya. Vur oğlum. Lan caz yapma. Lan oğlum. Abi bu adam çakal ya. Evet arkadaşlar. 7 kupamızı da aldık. Bundan sonraki video ne zaman hemen onu söylüyorum. Bugün Perşembe. Bugün Perşembe. Şuradan bir karakterimiz yok mu? Yokmuş. Evet. Bundan sonraki video bu arada arkadaşlar şöyle diyeyim. PUBG videosunda hemen gitmeyecek. Büyük ihtimalle pazar ya da pazartesi gider. Arda'nın da kanalını yani Mr. Spy yazarak bulabilirsiniz. Pazar günü bizim de videomuz yayında çektik video yani. Her şey hazır şu anda. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.